Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Xiaomi Redmi Note 8 telefon var. Evet, şöyle arkadaşlar, ana ekrandaki uygulamaları başka yere taşımak istiyoruz. Hata veriyor. Şöyle yan tarafa getirelim. Şöyle ana ekran düzeni kilitli. Bunu yapacağız. O nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle bir ayarlara gidelim. Şöyle Redmi Note 8 telefonumuz şu. Telefonumuzun modelini de şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, şöyle iki parmakla şöyle ekrana dokunup bastırarak şey yapıyoruz. İteliyoruz. Şöyle ayarlar geliyor. Duvar kağıdı, araçlar, ayarlar. Ayarlara giriyoruz. Şurada ana ekran düzenini kilitle. Biz bunu ayarlardan açmışız. Onu kapatacağız. Şöyle kapatıyoruz. Tamamlandı diyoruz. Tamamlandı diyoruz. Daha sonra istediğimiz uygulamayı başka yere taşımak için şöyle basılı tutuyoruz. Evet, şöyle istediğimiz yere götürüyoruz artık. Götürebiliyoruz. Evet, şöyle arkadaşlar. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Şöyle iki parmakla geriye doğru iteliyoruz. Ekrana bastırarak. Ayarlara giriyoruz. Şurada ana ekran düzenini kilitle. Tamam diyoruz. Tamamlandı diyoruz. Şöyle yapınca ana ekran düzeni kilitli diyor. Şöyle tekrar yapalım. Ekrana bastırarak ayarlar. Ekran düzeni kilitle açmışız. Kapatıyoruz. Şöyle tamamlandı diyoruz. Şöyle tamamlandı diyoruz. Evet, şöyle istediğimiz uygulamayı istediğimiz yere götürüyoruz. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar.